Cümleten selamun aleyküm. Herkese iyi hafta sonları. Kümese başlamıştık biliyorsunuz. Temel kısmı tamamlandı. Şimdi zemin ve ana iskeletinin yapılması var. Elimizden geldiğince bir şeyler çekmeye çalıştık. Şimdiden iyi seyirler. Eğer beğeniyorsanız videoları beğen tuşuna, bir de abone ol tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Sizlerin desteği bizim için çok ama çok önemli. Görüşmek üzere.
İşte bir oldu. Alıştık gari.
Ayağınla bas. <laughs> Ne oldu?
Gerçi taş varmış ama burada bak.
Bir daha dene hadi.
Taş var. Orasını koyma.
Ha, şimdi burayı koyabilirim videoya. Bir sefer oldu.
Yuşa ne yapıyorsun? Hamur mu? Ellere.
Sen ne yapıyorsun? Efendim?
Toprak ananın kucağına kendini bırakmış.
E biz orayı ekeceğiz, sen bozuyorsun toprağa bak.
Taş mı?
Şey de yapılabilir. Şuradaki tahtaya. Bak şuraya. Çapraz tel. Şöyle. Bak.
Hı.
Şöyle.
Evet, olabilir.
Tamam ya.
Yani teli şuna zımbalayacağız. Şöyle teli gerip çaprazına koyuvereceğiz.
Olur, o zaman olur aynen.
Yani şuranın tepesini şeyi almak lazım.
O benim aldığım şu bıçak keser mi onu?
Gel.
Tıraşlamayı.
Bıçağından almayın oğlum, yok elektrikli şeyinizi getirin.
Şey elektriği, elektriği çek buraya şeyi ver.
Bu elektrikliyle buna giremeyiz. Bozar.
Ee, planya.
Planyayla mı alacağım bunu?
Planya da Allah Allah buraya.
O kadar yok babaya. Planyayla yerli bozmaz mı? Sen bilirsin de.
Planya.
İstiyorsan şey yapmayalım, bıçakla sürtüverelim.
De getir deneyelim, olmazsa öyle yapalım.
Çay demledin mi?
Demedim.
Hadi gidelim.
Olsun burada yap.
Şu an ne yapıyoruz? Yasemin.
Şu an kümesin ahşaplarını ayarlıyoruz.
Evet.
Ölçümlerini yapıp kesiyoruz.
Hangi tahtalarla?
beş on mu?
beş onla ama yamuklarla. Baba iki kaç alıyorduk?
iki kırk üç.
Yamuk beş onları değerlendiriyoruz. Al bir tane daha gel. Nereye koyalım? Şöyle.
Ocak ayında bahar havası. Mevsimler değişiyor.
İnsan Oğlum çok yamuk bu tahta. Bak tahtanın yamukluğuna bak. Gördün mü?
Koltuğun arasına bir kız sıkışmış.
Ee?
Ağlıyor, çıkamamış da. Çıkardı. Ayağı da el freni oraya gelmiş.
Yasemin olmadı, alalım yavrum onu.
Dışarıda böyle güzel hava varken Yuşa arabada oturmayı tercih ediyor.
Git de çek onu. Bu bak buna bak.
Bir tane daha.
<laughs> İki koltuğun arasına sıkışmış. <laughs>
Ya bunu sadece destek anlamında kullanacaksan problem yok da şimdi bu tarafını sıfırladığında o tarafa ağzı dışarıya geliyor ya, sana sıkıntı çıkartmasın diye.
Tamam ya. Tamam.
İkna da edemiyoruz beyefendiyi dışarı çıkarmaya.
Ee, yüksek olmuyor. Başka türlü kullanamam. Bunu zaten burada kullanamazsan.
Yuşa Bey, ne yapıyorsunuz? Hava çok güzel dışarıda. Bence ayakkabılarımızı giyelim, dışarı çıkalım, olur mu? Çıkmayacak mısın? Neden? Ama hava çok güzel. Hadi çıkalım. Ne yaptın dedenin dosyalarını?
Yuşa. Hadi gel gidelim. Baba bak ne yapıyor verandada, gel ona bakalım. Hadi gel gidelim. Tamam mı? Hadi ayakkabılarını giyelim.
Aha. Sen ona vurdukça benim tripod sallanır. Ben bunu aşağı indireyim. Tamam. Karşılığında şaka. Öyle mi yapacaksın? Diğer tarafı mı basacaksın? Bastığında düzeliyor mu? Bas bakayım ayağını. Baba. Düzeliyor değil mi? Al çivi bende. Az bir şey var ama ha, ayağınla içeriye doğru şey.
bir, iki, üç, dörde böleceğiz. iki yüz kaç dedim?
iki yüz doksanı dörde böl, ikiye bölsen yüz kırk beş yapar. yüz kırk beş ikiye bölsen yetmiş iki buçuk.
iki yüz.
Ama bir de ağaç payı var.
iki yüz doksan bölü
dört.
eşittir. yetmiş iki buçuk.
yetmiş iki buçuk, bir de aralarında ama şey var.
yetmişer santim.
dörder santim şey var.
yetmişer santim.
O yani iki üç santim fark olduğunda bir problem olmaz değil mi? Tamam, yetmiş santim olur.
yetmiş santim bir koyalım.
yetmiş santim ağacın ne tarafı? Ucu mu olacak, ortası mı olacak?
Ara boş.
Ara boşluğu.
En sona ne kalıyor bakalım.
Hiç değil. altmış dokuz verirsek bir, iki, üç. altmış sekiz buçuk da olur.
Tamam yap.
altmış dokuz, altmış dokuz, altmış dokuz, altmış sekiz buçuk.
Tamam, kaç yapacaksan onu yap.
altmış dokuza koyuyorum. Dur. Hep beraber ağacın üzerine çıkacağız. Gel hadi.
Nasıl ağacın üzerine?
Gel.
Ağırlık yapacağız.
Tamam hadi.
Annem onlarla çıkamaz mı?
Tamam çıktı.
Tamam.
Girdi mi?
Beli açık bak şuna bak beli.
Efendim baba?
Beli açık yine.
Girmedi mi?
Babam.
Geride geride bir dakika doğru.
Ben de aklımda düşeceğiz.
Tamam.
Belin açılıyor belin diyorum.
Sen belli kat. Sen hastalanır. Ben olsam ben de hastalanırım yani.
Babama zaman Allah. Atletik öyle öyle çık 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 hadi giydireceğim bak
Zıbın. Baba karşında mı sen şurayı devam edelim.
Şuraya şuraya.
Bak. Burayı burada burada. Ha. Tamam. Kaza mı katıyor?
Pazarda Allah aşkına çok güzel görüntüler yakaladım.
Evet.
Nereye çıkacağız?
Çek.
Çıkacağız mı?
Çıkacağız. Ölçüyü alalım. Ama ortaya tam durması lazım.
Yani topuklularla çıkmaz bence düşersin.
Az daha var da alayım.
İleriye doğru şu sıfıra varacağım.
O nerede ki? Nerede? Sanki düzeltti gibi bak. Yok çok.
Buradan şu taraftan bak. Bakayım.
Yok yok.
Çok böyle.
Olmaz. Bu bunun için değil demek ki. Kesmiyor.
Heh, iyi. Şunu alın. Şu bak elim gösterdiği yer. Şurayı şöyle dikine alın. Sadece köşeye ha. Dur. Bekle. Kaç lira? Tek adı mı?
Oldu oldu.
Müzik senfonisi gibi sesler geldiğine göre.
Resmen dans ediyor çivi ya. İçinde resmen yılan oldu.
Evet, zeminde kullandığımız tahtaları dediğim gibi kalıp tahtalarını kullanarak yapacağız. Alt tarafa beş onlu iskeletini yaptık. Şimdi elimizde burada bayağı bir tahta var, kalıp tahtası. Buradaki tahtaları değerlendirmek için bu tarafın alt birinci kat zeminini yapıyoruz. Daha sonra üstünde zaten farklı bir şey yapacağım, onu göstereceğiz.
Ses çıkıyor.
Şimdi şurası meyilli olan yer, üst kısım çatı. Onların ikisi de üç metre altlı üstlü. Arka kısma gelen dar kesim bir altmış beş.
bir altmış beş.
Ön kısma gelen uzun beş on.
iki.
iki miydi? iki metre. Altı iki buçuk metre.
iki buçuk.
Şuradaki ağacın kesim derecesi şu ön taraf on derece. Burası da aynı şekilde on derece. Yani bunu ayağa kaldırdığımızda çatı bu şekilde meyilli olacak aşağıya doğru. Şu an kaldır. Sen ayağına dikkat et de uza-, uçtan inme. Bekle. Dur. Evet, şu an ana iskeleti ayağa diktik. Uzaktan görüntüsüne bakalım. Uzaktan bu şekilde.
Evet. Görebiliyor musun?
Aşağı nereye, yukarı mı?
Aşağı burası.
Kaldıracağız onu. Bekle. Dur, bekle. Kalktırdık. Dur. Burası az girecek. Evet, şimdilik sağ ve sol, aynı zamanda da arkası üç cephesi tamamlandı. Zemin tamamlandı. Ön cephesi ve çatı kısmı var. Bu ana iskeleti tabii ki. Daha sonra dışarıdan kaplamasını yapacağız.
E, şimdilik her şey yolunda gidiyor. Dediğim gibi elimizdeki malzemeleri, çıkma malzemeleri ve yamuk olan bu beş onları vesaireleri kullanmaya çalışıyoruz. Düzgün malzeme kullanmıyoruz. Zaten elimizde çok da fazla malzeme yok. Ama şimdilik her şey yolunda gidiyor. Bu dediğim gibi ahşabın e, korunmasıyla alakalı da tabii ki bir video gelecek. Hani bu ahşap kümeslerin nasıl bit yapmayacağıyla alakalı da gene bir paylaşım yapacağız. En son hazır halini e, daha sonra paylaşacağım zaten. Aşama aşama gidiyoruz şu an. Arka tarafa follukların konacağı e, bir alan bıraktık. Oraya ayrıca çakacağız bu arada. Ve aynı zamanda ön tarafın tel kısmı var. Yani şu alana kadar gelecek. O da hayvanların dışarıda dolaşabilmesi için bir alan sağlayacak bize. O şekilde. Görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.